Yolunu gözlemekten kalmadı gözde mecal. Suçun sabit görüldü, kırmış kalemi rical. Cellat tekbir getirdi, dediler ki bu deccal. Gelmezsen yıkılacak ikimizin hanesi. Hiç insaf yok mu sende, gönlümün bir tanesi? Gecenin karasında, belirsiz bir adreste, yollarına sermiştim gülleri deste deste. Hicranınla tükendi aldığım son nefeste. İflah olmaz bilirim bu gönül viranesi. Sen gidersen ey benim gönlümün bir tanesi. İster gözlerinle vur, ister zülfikar ile. İster kalbinde yaşat, ister düşeyim dile. Parçala yüreğimi, koy beyaz bir mendile. Yolunda can vermenin olur mu bahanesi? Vicdanın mı sızladı, gönlümün bir tanesi? Hasretin sirenleri can evimde çalınca, hüzün çöker üstüme senden ayrı kalınca. Şafak söker sinemde selamını alınca, sensin inan ki benim düşlerimin perisi. Nefesine muhtacım gönlümün bir tanesi. Sen ilkbahar gibisin, fahri soğuk zemheri. Göklerdeki yıldızsın, var mı başka benzeri? Kapanmasın bu yara, baki kalsın izleri. Senindir bu bedenim, hem ölü hem dirisi. Ölmeye razıyım ben, gönlümün bir tanesi. Ölmeye razıyım ben, gönlümün bir tanesi.